Sayın Başkan, burada grubumuz adına neden çekimser verdiğimizi açıklamak istiyorum. Burada belediye bağlı kuruluş ve iştirakleri diyor. Evet, Sosyal Hizmetler Dairesi'nin yapmış olduğunu tamam, onlardan ücret alınmayalım ama Kültür AŞ diye bir farklı bir şirketimiz var. Onların yaptığı ki bazı sanat gösterilerine bilet karşılığı yapılıyor bu işlemler. Onların ücretsiz olması salonda, onun için çekimser kaldık. Teşekkür ediyoruz.
Evet. Anlamış değilim ama yine de ben anladığım şekilde bir ifade etmek istiyorum. İştirakler demek, Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne ait iştirak demek, hakkıyla borcuyla aslında Denizli Büyükşehir Belediyesi demek. Yani biz burada itfaiye bir işlem yapıyor, fatura kesiyoruz ya da bu anlamda diğer birimlerimiz yapıyor. Artı bunların üstünden kalkıyoruz bir de %20 KDV diyoruz. Vergisini ödüyoruz. Bir kulağımızdan öbür kulağımıza tutuyoruz. Kendi kendimize bir sürü devlete ödeyecek vergi çıkarıyoruz. Yani elbette biz vergiden kaçmak falan değil ama biz bir kamu kuruluşuyuz arkadaşlar. Biz kamu hizmeti veriyoruz. Kamu hizmeti veren kuruluşlar mümkün oldukça çok tasarruf etmek isterler. Yani biz bunu yaparken bir tek gayemiz var. Tasarruf etmeye çalışıyoruz. Gereksiz yere belediyemizi vergi yükü altına sokmayalım istiyoruz. Herhalde bunu arkadaşımız tam anlatamadık herhalde ki bu anlamda bunun şunu derseniz ki belediye kaynaklarını hiç başkanım önemseme, her yere dağıtalım, belediyeye de verelim, maliyeye de verelim, sağlığa da verelim. Ama emin olun ki biz son kuruşuna kadar nasıl tasarruf edebiliriz diye bir kaygı içerisindeyiz. Umut ediyorum komisyonda vermiş olduğunuz çekimser kararınızı bunu da bir kez daha gözden geçirirsiniz.
Sayın Başkan, anlatın isterseniz.
Bitirme. Müsaade ederseniz bir bitireyim. Yani bir son <laughs> bağlayayım. Ben sizi görüyorum. Işığınızı yaktığınızın da farkındayım. Söz veririm. Zaten bu kamera işi, basın işi de iyi oldu artık. Böyle her şeyde böyle keyifli keyifli ilerleyeceğiz. Ama unutmayın, şunun altını bir kez daha çizeyim de net anlaşılsın. Biz kaynaklarımızı, adı vergi olsa da, adı başka bir şey olsa da kendi kaynaklarımızı sahip çıkmak zorundayız. Bu işlemleri ücretlendirdiğiniz andan itibaren KDV'si çıkar, vergisi çıkar. Siz derseniz ki Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin kaynaklarını bütün kuruluşlarla paylaşabilirsiniz. Kusura bakmayın, biz paylaşmayacağız. Ama takdir tabii ki grubunuza aittir. Zaten söylediniz, ekstra bir şey söyleyecekseniz buyurun.
Söyleyeceğim. Yani şöyle, Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı farklı şirketler var.
Evet, Kültür AŞ'miz var, Beltaş'ımız var, DESAŞ'ımız var.
Kültür AŞ, Ulaşım var, DESKİ var vesaire.
Var.
Bu şirketlerin bütçeleri farklı, işletmeleri farklı, yönetimleri farklı. Bundan kaynaklı oralarda harcanan ya da oralarda kar amacıyla yapılan şeylerin Denizli Büyükşehir bütçesine direkt etkisi var mı?
Vallahi sizin kar anlayışınızın farkında değiliz ama biz kent lokantasında 80 liraya yemek veriyor.
Yok. Ama şöyle de bir şey var Sayın Başkan, lütfen ben sizin sözünüzü kesmedim, siz de beni kesmeyin.
Karı sesinizi yükseltmeyin.
Lütfen.
Karla ilgili kısmınızı açıklayıvereyim.
Ama bakın Sayın Başkan, siz beni dinleyin, ondan sonra açıklarsınız lütfen.
Sonra siz yine anlatın. Biz kar ayıp ediyorsunuz karşınızda.
Ama siz de ayıp ediyorsunuz.
Karşınızda meclis başkanı var.
Karşınızda belediye meclis üyesi var.
Karşınızda size her defasında söz veren ve sözünüzü sonuna kadar dinleyen biri var. Ama söylediğiniz şeyin, müsaade eder misin?
Sayın Başkan, her seferinde kesiyorsunuz sözümü. Siz de lütfen dikkat.
Söylediğiniz şeyin bir arasında saptamayı yapacağım, vereceğim. Bu iştirakler kar eden kuruluş değildir. Buyurun.
Sayın Başkan, tabii ki vergi sorumluluğumuzu yerine getirmek durumundayız. Denizli Büyükşehir Belediyesi vergi ödemeyecek diye bir şey yok. Kaldı ki devlete olan borcumuzu ödemek durumundayız. Böyle bir kaçış yöntemi de olmaz. Sadece takip anlamında eğer biletle satış yapılan uygulamalar, sosyal etkinlikler var ise bunların karşılığında salon bedelini ödemek belediyeye de aynı şekilde zarara uğratmamış olursunuz. Biz bunun için çekimser kaldık. Bu konuda tekrar söz verdiğiniz için de teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Bütün söz haklarınızı vereceğimize emin olursa ama şurada anlaşamadık. Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin iştirakleri kar etmek için kurulmuş iştirakler değildir. O anlamda da Kültür AŞ'nin etkinlikleri de sanatı ve sanatçıya sahip çıkma anlamında kaygı koyduğumuz bir kuruluştur. Takdir sizlerindir. Ama ben bu anlamda altını bir kez daha çiziyorum. Kamunun kaynakları, iştiraklerimiz de bize ait bir kamu kaynağıdır. Takdir size aittir. Bu anlamdaki tasarrufunuzu sorgulamak değil ama bir kez daha düşünmenizi isterim. Bu anlamda komisyondan geldiği şekilde ilgili maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, reddedenler, çekimser oy kullananlar, sayın çekimserleri 12 çekimsere karşılık oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Gündemin diğer maddesine geçiyorum.